Merhaba hanımlar, çok satan C K takımımız tekrardan stoklarda. Üstelik elli altı bedene kadar. Rahat kalıptır. Mankenimizin üzerindeki bir bedendir. otuz sekiz kırk beden için uyumludur. elli altı bedene kadar mevcuttur. Ürün özelliklerini şimdi söyleyeceğiz.
Evet hanımlar, C K eşofman takımlarımıza göstermiş olduğunuz yoğun ilgiden ötürü çok teşekkür ediyorum. Hemen tekrardan tanıtmak istiyorum sizlere. İsteğiniz üzere tunik boyu yüz on santim olarak üretildi ve elli altı bedene kadar mevcuttur. Hemen şöyle eşofman altını göstermek istiyorum. Hanımlar çok rahat bir eşofman altı. Büyük beden hanımların rahatlıkla kullanabileceği ürünümüz. Hem deseni hem kumaşı birinci sınıfıyla efsane bir ürün oldu. Vermiş olduğunuz siparişleriniz hemen aynı gün içinde kargoda ve sizlerle hanımlar tekrardan yoğun ilginize çok teşekkür ederim. Hanımlar, C K eşofman takımımızın pantolonunu şöyle göstermek istiyorum sizlere. Beli lastiklidir. Söylediğim gibi bol paçadır, gayet rahat. Büyük beden hanımların da rahatlıkla kullanabileceği ürünümüz efsane rahatlıkla sizleri beklemekte.
Buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Sipariş vermek için ekranda görmüş olduğunuz WhatsApp numarasından bizlere ulaşabilirsiniz.
Evet hanımlar, yoğun ilgi gösterdiğiniz C K ikili eşofman takımımız şöyle göstermek istiyorum. Hızlı kargo ile sizlerle hanımlar hemen kargolanıp evlerinizde, ama görmeyenler için söylemek istiyorum. yüz on santim efsane bir tunik boyuna sahip. Şöyle hemen arka duruşunu göstereyim sizlere. Hanımlar, tuniğimiz birinci sınıf bir tuniktir. Gayet rahat bir ürün olmuş. Hemen şöyle göstereyim. Pantolonun rahatlığını, belinin lastiğini büyük beden hanımların da rahatlıkla kullanabileceği, çok da zarif gösteren eşofman takımlarımız sizlerle hızlı kargoyla sizlere ulaşmaktadır. Evet hanımlar, C K eşofman takımlarımıza göstermiş olduğunuz yoğun ilgiden ötürü çok teşekkür ediyorum. Hemen tekrardan tanıtmak istiyorum sizlere. İsteğiniz üzere tunik boyu yüz on santim olarak üretildi ve elli altı bedene kadar mevcuttur. Hemen şöyle eşofman altını göstermek istiyorum. Hanımlar çok rahat bir eşofman altı. Büyük beden hanımların rahatlıkla kullanabileceği ürünümüz. Hem deseni hem kumaşı birinci sınıfıyla efsane bir ürün oldu. Vermiş olduğunuz siparişleriniz hemen aynı gün içinde kargoda ve sizlerle hanımlar tekrardan yoğun ilginize çok teşekkür ederim. Hanımlar, C K eşofman takımımızın pantolonunu şöyle göstermek istiyorum sizlere. Beli lastiklidir. Söylediğim gibi bol paçadır, gayet rahat. Büyük beden hanımların da rahatlıkla kullanabileceği ürünümüz efsane rahatlıkla sizleri beklemekte. Evet hanımlar, herkese merhabalar. Harika bir tasarım elbisesiyle daha karşınızdayım. Ben bayıldım enerjisine, siz de bayılacaksınız. Çok güzel bir ürün olmuş hanımlar. Hemen detaylandırmak istiyorum. Kenarlarında, omuzlarda asimetrik geçişlerle çok şık bir görüntü sağlanmış olup önünde ve arkasında kapak detayı mevcuttur. Tilde kumaştır. Çok şık bir görüntüye sahip. İstediğiniz aksesuarlarla zenginleştirerek özel günlerinizde kullanabilirsiniz. Sayfamıza bekleriz.
Ekranda görmüş olduğunuz WhatsApp numaramızı kaydederek beni kaydet derseniz WhatsApp durumlarından haberdar olabilirsiniz. Sipariş vermek için lütfen WhatsApp'tan bizlere yazınız.
Buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Gala elbisemiz bir ve iki beden şeklindedir. Rahat kalıptır. Mankenimizin üzerindeki bir bedendir.